Bismillah. Selamun aleyküm arkadaşlar. Sabahı şerifleriniz hayır olsun efendim. Hayırlı cumalar diliyorum. Bugün ne yapalım biliyor musunuz? Ee, sevdiğiniz müziği dinleyerek güne başlayalım. Sevdiğimiz müziği dinleyelim çünkü ruhumuz müzikle beslensin. Bir gün arkadaşımı ziyarete gitmiştim. Kızlarımız aynı sınıftaydı. Saat iki buçuk civarı okuldan eve geliyorlardı. Ben kızıma okul çıkışı bu arkadaşımın evine gelmesini söylemiştim. Servise bindiler ve birlikte eve geldiler. Kapı zili çaldı. Ben ve ev sahibi arkadaşım kapıda belirdik hemen. Dedim ki, hoş geldiniz. Kızım, gününüz nasıl geçti? O arkadaş da benden sonra hoş geldin kızım dedi. Buraya kadar her şey normal. Onun kızı ne dedi biliyor musunuz? Tahmin bile edemezsiniz. Söylüyorum, hazır mısınız? Anne, sen hiç beni böyle karşılamazdın, hayret. Çocuklar saf ve temizdir. Ağızlarına geleni söylerler hemen. Kalbindeki neyse dilindeki de odur. Çocuktan Allah haberi diye boşa dememiş atalarımız. Bir tebessümü, bir güler yüzü, bir tatlı dili esirgemeyin lütfen çocuklarınızdan. Onlar en değerli varlığımızdır. Gösterin sevginizi doya doya. Rabbim analığı güzel yaşayan ve güzel aksettirenlerden eylesin bizleri. Mutlu kalın, Allah'a emanet olun. İyi günler.